Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için oldukça pratik, bir o kadar lezzetli olan ekmek pidesi tarifiyle sizlerleyim. İster ekmek pidesi, ister ekmek pizzası deyin. Harika, lezzetli olan tarifimiz için hemen malzemelerine geçelim. Malzemelerim 2 adet benim beklemiş dünden kalan ekmeğim var. Onu kullanacağım. Taze ekmek de olabilir. Tereyağım var, odasını yumuşatılmış. İnce kapya biber ve yeşil biber var doğranmış. Sucuklarım var, sosisle karışık. İnce kıyılmış maydanozum, bir tutam. Kaşarım var rendelenmiş. 3 adet de yumurtam var arkadaşlar. Sosis, sucuk kullanmayacaksanız, sevmiyorsanız veya bu malzemeleriniz elinizin altında yoksa daha pratik. Şimdi sizler için hemen bir tarif hazırlayacağım. Beyaz peynir, süzme peynir, krem peyniri de olabilir. Elinizin altında hangi tür beyaz peyniriniz varsa çok kolay bu malzemeyi yapabilirsiniz. 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, birazcık pul biber, kekik çok yakışıyor, mutlaka eklemesiniz. 3 adet yumurta, tekrar yine tereyağı kullanacağım bunun içinde. Biraz da maydanozla çok harika peynirli pide ve ekmek yapabiliriz. Şimdi ilk önce peynirimi, süzme peynirimi hemen kabıma alıyorum. 3 adet yumurtamı, pul biberimi ve 1 çay kaşığı kadar kekiğimi de ekliyorum. Karabiber eklemeyeceğim kararmaması için. Kalan peynirlerinizle de bu şekilde çok güzel tarif yapabilirsiniz. Bazen peynirlerimiz kuruyabilir, zamanı da geçebilir. Bozulmaması için de ben devamlı bu tarifi yaparım. Çok da yakışıyor. Ekmeklerinizi dilimleyip hemen bu karışımı üzerine sürüp çok pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi güzelce eziyorum. Karışımı güzel karıştırdıktan sonra bir tutam maydanoz ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Tuz eklemeyeceğim. Peynirimin tuzu yeterince olduğu için siz arzuya göre tuz ekleyebilirsiniz. Peyniriniz tuzsuzsa. Hemen şimdi ekmeğimi ikiye ortadan bölüyorum arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi dilimleyip de yapabilirsiniz. Bu şekilde de çok pratik oluyor. Ortasını güzelce bastırıyorum. Kenarlarını da bastırarak pide şekli verirmiş gibi ortasını ne kadar çok bastırırsak ekmeğimizin içi daha çok boş olur ve malzememizi de daha bol kullanmış oluruz. Tereyağımı da odasında beklettim. Bolca güzelce sürüyoruz arkadaşlar. Tereyağınız yoksa kahvaltılık yağ da kullanabilirsiniz ama tereyağın kokusu her zamanki gibi daha güzel olur.
Sahurluk için de çok pratik, kahvaltılarınızda da hazırlayabileceğiniz harika bir tarif oluyor. Hemen kaşığımın tersiyle yine tekrar ekmeğimin içini bu şekilde bastırıyorum. Hem tereyağımı güzelce işlemiş oluyor ve ekmeğimin içi de güzelce bastırmış oluyorum. Şimdi sucuklarımı ekliyorum. Yanlarında sosis ekleyeceğim. Siz tabii ki kendi damak tadınıza göre istediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Şimdi 3 adet yumurtamı hemen güzelce çırpıyorum. Çok az bir fiske tuz ekledim yumurtamın içine. Şimdi biberlerimi ince ince kıyılmış kapya biberi de koyacağım. Arzuya göre domates de ekleyebilirsiniz ama ben domates tercih etmeyeceğim. Kapya biberlerini de ekledikten sonra hemen şimdi üzerine çırptığım yumurtamdan şöyle birazcık gezdireceğim. Hepsini eklemeyeceğim. Yarısını da öbür pideme ekleyeceğim için üzerine rendelenmiş kaşarlarımı da ekliyorum. Birazcık da maydanoz bir tutam ekleyeceğim. Çok yakışıyor maydanoz da hem görüntü olarak. Arzuya göre çoğaltabilirsiniz veya daha az ekleyebilirsiniz maydanoz. Şimdi ilk pidem hazır. Onu kenara aldım. Şimdi ikinci pidem için yine aynı işlemi hızlıca yapıyorum arkadaşlar. Bu aşamaları sizi daha fazla sıkmamak için hızlandırıyorum. Yine tereyağı sürüyorum. Her yerine güzel bol tereyağlı yapacağız. Tereyağımı sürdükten sonra tekrar yine kaşığımın tersiyle aynı şekilde bastırıyoruz arkadaşlar ki ekmeğin içi güzelce bastırılsın ki malzememizi bol bol dökelim diye. Süzme peynirli yaptığım karışımımı üzerine döküyorum. İçinde yumurtası, pul biberi, kekik çok yakışıyor. Mutlaka eklemelisiniz bence siz de. Maydanozu olan karışımımı ekliyorum güzel bol bol. Ben bu malzemelerle yapılan tarifi daha çok beğeniyorum sucukludan ziyade. Pek zaten sucuk sosis pek sevmem. Hemen peynirli pidem de hazır. Onu da kenara alıyorum ve şimdi kışlık için yaptığımız yazdan kalan domatesli sosum var. Ben kapya biber ve domatesimi güzel püre haline getirmiştim. Bu şekilde sos yapmıştım. Bu sefer de yine tereyağı sürdüm ekmeğimin üzerine.
Onun üzerine bu domatesli harcımı ekliyorum. Eğer domates sosunuz yoksa salça ve ketçapla da karışım yapabilirsiniz. Şimdi bu özel sipariş bol sucuklu olacakmış. Onu yapıyorum. Aralarında sosis de katıyorum ve şimdi hemen yine tekrar kapya biber ve biber de ekledim, yeşil biber. Tekrar kaşar üzerinde maydanozlu bu şekilde kaplayacağım. Bu pidem de hazır. Şimdi hemen tepsime yerleştiriyorum. Evet, tepsimi yerleştirdim. 200 derecelik fırınımı yaklaşık 10 dakika ısıttım. Hemen şimdi tepsimi fırınıma göndereceğim. Fırınımız mutlaka en az 10 dakika ısıtılmış olmalı. 200 derecede pişireceğiz. Kaşarlarımız kurumadan güzel pişmesi için fırınımı hemen ısıttım. Orta rafta fanlı ayarda hemen pidelerimi pişmeye gönderiyorum. Ekmek pidelerimiz pişti arkadaşlar. Çok güzel, hemen çay demlerine kadar hazır hale geldi. Şimdi hemen sizler için ikiye kesiyorum. Bakın peynirleri de çok güzel pişmiş. Fazla kızartmadım. Siz arzuya göre, damak tadınıza göre daha fazla kızartabilirsiniz üzerine. Şimdi hemen sucuklu, sosisli olan pidemi de, ekmek pidemi de hemen kesme tahtama alıyorum ve şimdi hemen kesiyorum arkadaşlar. Çıtır gevrek sesini de duymanızı istedim. Harika lezzetler, çok pratik. Kalan ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirerek ziyafet menüsü yapabilirsiniz. Şimdiden deneyecek, yapacak olanlara afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.